Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ev kuracağız. Ben burayı satın aldım. Bu şekilde. Şimdi burayı satın aldığıma göre bu arada ismim Kardelen. Burayı satın aldım. Şimdi bunları sıfır dolara böyle alacağız. İyi, çok şey istiyor kız bu da. Her ok gösteriyor. Ok para biriksin. Şu an büyük bir şu kadar bir şey kuracağız herhalde arkadaşlar. Ben bunu seri seri kuracağım. Oo arkadaşlar. Aa, iki dakikada yaptık, görüyor musun? İşte bu galiba bizim yaptığımız bir şey ama ben oynamadım. Galiba diye düşünüyorum. Şimdi seksen liramız var. yüz yirmi beş ön duvar diyor. yüz yirmi beş lira biriktirelim o zaman. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yüz otuz oldu. yüz yirmi beşte ne alıyoruz? Duvarımız. Olmazsa olmaz. İşte bu adam kim bilmiyorum. Şöyle bunu da vuruyoruz. Yap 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 yap. Arkadaşlar çok pahalı. Heh, şurada alacağım. Makine açalım ki daha çok para kazanalım. Şöyle alayım. Bas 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 bas. Hop hop hop. Evet arkadaşlar bu arada ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunları oynarken siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben bu evi yaparken çok eğleniyorum ben bu evi yaparken. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Ben şu şekilde açıyorum. İşte ben bunu iki, üçü, ikinci katı geçtiğimde video keseceğim. Böyle bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu şu an arkadaşlar bu videoya kaç like gelirse öbür serisini çekerim. Bu videoya arkadaşlar elli bin like gelirse işte bu video elli bin like gelirse öbür serisini çekeceğim arkadaşlar. Siz de hazırlanın yani öbür serisine. Evet. Öbür serisi için elli bin like. elli bin like yuhu. Bu arada elli bin like benim için çok değerli. Az aboneyim. Ben bu para kazanmak için değil de eğlenmek için çekiyorum böyle videoları. Ve benim hoşuma gidiyor yani. Çok eğleniyorum ben böyle YouTube çekerken. Şu an bir milyon biriktirmem lazım herhalde. Bakalım alacak bir şey. Şu var, bu neymiş? Route arka duvar diyor. Arka duvar bizim için önemli arkadaşlar.
Bir de şu milyonu yapabilsem keşke arkadaşlar. Daha yeni geldik ama bakalım ne yapabileceğiz. Çok merak ediyorum. Şurada birisi var morlu. Ona da bakarız. Bakın gidiyor. Hemen bakalım ona isterseniz arkadaşlar. Gelin bakalım. Bu kim? Bakın. Çok değişik birisi. Ya bu kadar yapan var. Biz de bu kadar yapacağız. Ay yanlış kapıdan giriyordum. Arkadaşlar bir virgül üç oldu. beş yüz yapacağım. Şey bu arada bine gerek yokmuş. Böyle olması lazımmış. Hemen biz bunu beş yüz bakın. Lazer kapı. Evet arkadaşlar bize de giremez artık. bir milyon sanıyordum ben ama değilmiş. Evet ikinci duvar olunca hemen bırakacağım. Yani elli bin like gelirse hemen seri çekeceğiz arkadaşlar. Serimiz olacak. Şöyle. Aa, arkadaşlar yandaki gitti, gördünüz mü? O yüzden çok rahatım diyebilirim. Yani aşırı rahat değilim de. Onun paraları birikiyormuş şimdiden bakayım. Bilmiyorum, keşke buraya gelseydim. Hiç kimse diyor. Buraya da giremedim. İki param da birikirdi en azından. on K diyor. Bunu alalım bakalım. Böyle halı. Gerekli aslında. Yani çabuk ilerlememizi sağlıyor. Beş, böyle arka bakarak zıplıyorum da. Ama ok çıkarsa geçerim zaten. İşte birisi geldi. Bu da böyle aynı şekilde. İşte bu arada dokuz yüz yirmi beş liramız var. Bir gün falan oldu. Bunun çok pahalıymış, görüyor musunuz? Arkadaşlar aa, kısa bakın ne kadar yapmış. Ben yapamıyorum arkadaşlar. İşte şu lazer duvar ikiymiş. Bir K var. Bu üç. Bu bir beş yüz. Bu iki. Arkadaşlar bu bir. Bu bir virgül iki yüz elli. Bir virgül iki yüz elli. Bakalım hangisi çıkacak. Yani daha bir sekiz var. Ah, akşam bunlar çıktı. bir virgül iki yüz elli mi? Ben alamadım. Dur şunu alayım. Bu neymiş? Ya, makine. Çok gerekli. Çok gerekli. bir K bir virgül sekiz mi ne yapın? Aa, bu kim arkadaşlar? Hemen bunu da yapıyoruz. Bu neymiş arkadaşlar? Merdiven. Hemen duvarımızı yapalım. Şöyle paramızı. Bu arada arkadaşlar ben Robux kullanmıyorum bunu yaparken. Yani emeğimle para toplayarak yapıyorum. E, bu arada hoppa. Ya burada bir tane, ay bu diyemiş buymuş. Aşırı kapı çıkardık. Bu arada ikinci merdivenimiz oldu. Bakın şimdi size ne yapacağım. Burada çık çık çık. Hop. Ay geçemedik. Kaç kaç arkadaşlar. Bakalım. Böyle kapata basalım. Uhu. Bas bas bas. Bu arada şu, şu kapı çok pahalı ve şunlar çok pahalı ama heh, oldu. Şöyle üst katı yapmadım da burayı yaptım herhalde. Peki evet arkadaşlar burayı yapmıştım.
Bu arada aşağı burada ikinci kat yazıyor. Keşke bunu alsaydım ama almadım. Neden? İyi ki almamışım. Çok kısa sürerdi yoksa. Yok arkadaşlar, zaten bunlar da var ya, çoğalacak. Heh, şunu aldım. Yok. Bu neymiş? Çim çıktı arkadaşlar. Çim. Pek de önemli değil ama olsun. Şiş, bakalım. Buradan ok çıktı dışarıda mı ne? Yok bu değilmiş, yanlış görmüşüm. Ya şuna iki tane kaldı sadece. Öbür videoda da alırız. Şöyle şu üçtü. Şu dört, dördüncü kat dört mü? Dört, bunu alalım. Grass bir diyor. Bakalım artık. Şöyle girdim. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu neymiş? Evet arkadaşlar, bunu önemli. Dört yapacağım. Dört azıcık zor diye diliyorum. Aşağı, aşağı paramızın bitmesini bekleyelim. Bir de yan arkadaşımızın ne yaptıklarına bakalım arkadaşlar. Biz şimdi bundan çıkarttık. Oo, parasına bak. Bir de benim parama bak. Olsun. İşte şimdi bizim sadece ikinci kat eksikti. İkinci kata bakalım. Bakalım ne yapmış arkadaşımız. Ay çıkamadım. Bunun parası çok birikiyor çünkü bunların makinesi çoktu arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi ikinci kat? Bakın ikinci katı size şöyle göstereyim ben. Şimdi şöyle kaydırak var. Kaydıraktan da çıkalım. Arkadaşlar çok güzel. A- aşağı atlayalım beraber gelin. En üst kata kadar çıkalım, oradan aşağı atlayalım. Arkadaşlar ne dersiniz? Çok eğlenceli olmaz mı? Burası son arkadaşlar. Ama tam benim katıma atlayalım. Hoppa. Beş oldu, alabiliyorum. Hoppa. İşte bir tane daha çıktı. Üç büyük üç. Eyvah diyorum. Başka kaç tane var burada? Bir tane kaldı. Işıklar diyor. Hoppa. Burada ikinci katımı yaptım ben bakın. İkinci katımda elli bin like gelirse çekeceğim. Alabiliyor muyuz? Şuradan şöyle bakalım. Ah, alabiliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki de bir tane bir şey alabiliyoruz. Yukarıda bir tane bir şey açalım mı? Hadi. Şey sizin için açacağım. Burada bir şey yoksa. Ya bu arada elime bir şey aldım neden? Burada açabileceğim bir şey yok. Hemen sonluyoruz videomuzu. Evet arkadaşlar, bu kadar. İkinci kata kadar yaptık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.